Bizim tepkimemizde 5 mol demir nedir? 5 mol demir artı 3'e yükseltti. Sadece derişim bilinen başka bir çözeltinin eşdeğerlik noktasında renksiz bir çözeltiden renkli bir çözelti elde ederek demirin demirli miktarını tayin etmiş olacağız. Anladığımız çözelti titrasyon yapmadan önce yeterli sıcaklığa ulaştırıp daha hızlı titrasyon yapmamızı sağlayacak. Büretten çözeltilerimizin titrasyonunu yapıyoruz. Şuraya da aksak daha iyi değil mi?
Biz ihtiyaç olarak yani birkaç tane okul istedi, böyle bir şey yapabilir misiniz diye başladık, biz yaparız dedik. 2010'dan itibaren de üretime başladık. Başlangıç amacımız bizim burada okullar sadece resmi idareler ve okullar için temizlik malzemeleri üretmekte. Ama şu anda ürün portföyümüz 21 tane çeşit ürün, farklı ürünümüz var. Eğer istenirse yine farklı ürünler de üretebiliriz. Mesela geçen günlerde bir abimiz radyatör temizleyici diye şu anda onun üzerinde çalışma yapıyoruz. Doldurun, doldurun iyice. Biz bunu 3 yıl önce başladık AdBlue üretimini. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin tüm otobüslerini biz veriyoruz. Resmi kurumlara bazı bir iki tane tır filosu var. Tır filosu olan veriyoruz. Bunun dışında küçük çaplı işte AdBlue'ye çalışan araçlar olan kişilere, bir de köylerdeki yeni nesil traktörleri de. Mesela birkaç köye de, ben kendi köyümde yaklaşık 50 civarında traktör var AdBlue'ye çalışan. Zaman zaman bizim köydeki arkadaşlar geliyor, buradan AdBlue alıp gidiyorlar. Son 2 yıldır, 3 yıllık 3,5-4 milyon civarında bir ciromuz var. Ağırlık olarak yine el sabunu, genel temizlik, yüzey temizliği, çamaşır suyu ağırlık olarak da bunlar gidiyor şu anda.
Genel.
1000 tona yakın bir AdBlue satışımız oluyor. Yaklaşık 20 ton civarında, 20-30 ton civarında da diğer çamaşır deterjanı olsun, el sabunu olsun, çamaşır suyu olsun.
Yavaş. Yanımızda yaklaşık 20 civarında öğrencimiz çalışıyor bizim. Yaklaşık bu çocuklara tabii aylık değişiyor. Ürün satışımıza göre değişiyor. İşte 1,5-2 bin lira civarında bir her öğrenci başına, 20 öğrenci başına bu öğrencileri sürekli değiştiriyorum. Yani aynı öğrenciler sürekli almasın diye. Yani yaklaşık 60 civarında bir öğrenci sirkülasyonuyla bu işe devam ediyoruz. Aylık 1-1,5 civarında da öğrencilerin harçlıkları oluyor. Bizim için en önemli olan odur yani. Çok şükür malımız, yani ürettiğimiz ürünler kalite olarak sıkıntı yok. Biz sanayiye bu işleri yapabilecek eleman yetiştiriyoruz. Sadece bu deterjan değil, yani laboratuvar ortamında nasıl ürün üretilir, nasıl çalışılır, laboratuvar ortamında ya da bunu biz sanayi gibi düşünüyoruz burayı. İleride çocuk mezun olduktan sonra zaten bizim amacımız ara ürün, ara eleman yetiştirmek.
Kimya bölümü okuyorum. Alanımdan memnunum. Hani isteyerek seçtim.
Hocalarla ürettiğimiz malzemeleri çeşitli yerlere satıp oralardan para kazanıyoruz. Ve bize de katkısı oluyor. Yani harçlığımızı çıkartmış oluyoruz. Bunun dışında diyebileceklerim araba malzemeleri falan yapıyoruz. Cam sil, antifriz, onun dışında AdBlue gibi malzemeler var. 21 çeşit malzeme yapıyoruz.
Bu üretim bana katkısı beni hem stajıma hazırlıyor hem hani çıktığımda hani bir elimde mesleğim oluyor en azından. Yani diğer okullar gibi sadece ders öğrenmiyorum. Burada meslek öğreniyorum. Onun haricinde elime bir para geçiyor. Yani anne babamdan harçlık almak zorunda kalmıyorum. O elimdeki geçen para hani aşağı yukarı bir ay yetiyor. Ondan sonra zaten diğer para gelmiş oluyor. Bu bana aşırı bir katkı sağlıyor yani şahsen. Onun dışında hani kimyanın iş imkanı da biraz yüksek. Hani bir de üretimde eğer çalışırsanız hani zaten aşina olduğunuz konular olduğu için ayrı bir yüksek oluyor. Niye? Hani bildiğin bir iş. Hani bildiğin işi yapmak her zaman daha iyi.